Yine bir otel çadırımızın önündeyiz. Misafirlerimizi tanıyacağız, sizlere de tanıtacağız. Hoş geldiniz festivalimize.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim? Nereden geldiniz?
Benim ismim Azat. Başkurdistan Cumhuriyeti grubunun lideri olabilirim. Biz burada bu festivale ilk geliyoruz, ilk katılıyoruz.
Kaç kişilik bir ekiple geldiniz?
Buraya biz 11-12 kişilik ekiple geldik.
Selamları da getirdiniz.
Evet, selamlar. Hepsi Türk halkımıza selamlar getirdik.
Biz de aleyküm selam diyoruz. Hemen şöyle yanınıza geçiyorum. Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim ismim Dinara.
Dilara Hanım, güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Teşekkür ederim, evet.
Evet, Başkurtlar. Bize Başkurtları anlatır mısınız?
Başkurtlar, onlar Türk halkı, biz Ural Türkleriyiz. Biz eskiden Ural dağlarında oturuyoruz. Bizim çadırımız da Türklerle benziyor. Evet, bizim dilimiz de eski Türk diline benziyor. Bizim yemekler hamur işleri, hamurdan yapıyorlar. Süt ürünleri. Süt ürünleri daha benziyor. Türk yemekleriyle çok benziyor. Hamur aşları bizde hamurdan, etten yapıyorlar. Özellikle bizde at eti yiyorlar. Öyle. At sütünden kımız yapıyorlar. Kımız içiyoruz. Çok sağlıklı, mide için çok sağlıklı bir evet ürün.
At sizde de çok önemli.
At bizde çok önemli.
Her genç, her kadın, her çocuk, her erkek at binmeyi bilir mi?
Evet, hepimiz çocukken 3 yaştan çocuklar bizim ata biniyor. Yaşlanıncaya kadar at üstünde ömrü geçiyor. Öyle.
Siz de obalarda, yaylalarda göçer bir hayatta mısınız?
Eskiden evet öyle yaşadık. Yalanlarda yaşadık, evet öyle.
Zor bir yaşam ama güzel, keyifli. O kültürü de gençlere ne kadar güzel aktarmışız, öyle mi?
Evet, öyledir. Tabii ki biz Rusya'nın içinde olduğumuz için bizim eğitim yani Rus sisteme bağlı. O yüzden biz Rus eğitimi alıyoruz. 7 yaşında ilk okula gidiyoruz ve 11. sınıfa kadar orada okuyoruz. Sonra üniversiteye kazanıyoruz, eğitim alıyoruz. O yüzden herkes evet tabii okumayabilir. Bir de Başkurtlar iki dilde konuşur. Ana dilinde Başkurt Türkçesinde konuşuyoruz. Bir de Rusçayı çok iyi biliriz.
Bu festivalde biz çok mutlu olduk. Halk bizi çok sevdi.
Şimdi bu başınızda giydiğinizin adı nedir? Bu tilki tüyü mü?
Tilki. Tilki bu burek.
Burek.
Bayan buregi bu. Bu bayan buregi. Bu tarafta tilki nidelerinde. Çünkü bizde çok soğuk. Anan biz çok
Korunaklı giysiler olması gerekiyor.
Evet, korunaklı giyiniyoruz.
Evet.
Evet.
Neden tilki tüyü? Sıcak tuttuğu için mi?
Bu tilkinin tüyü çok bir şey, o soğukta ılık tutuyor, sıcakta soğuk tutuyor. Ondan anı çok kullanganlar başkurtlar.
Hı hı. Bu işlemelerin anlamı var mı?
Var, bu bayan sakalı. Bayan sakalı, bu sakal yapılgan Rusya zamanında, ondan bunda Rusya paraları var.
Rus paraları.
Muzeydeki bayan sakalları çok eski zamandan, o da Rusya kral altın paraları menen yapılgan çok zengin sakallar Başkurtistan'ın muzeyinde var.
Bu kıyafetleri orada düğünlerde mi giyersiniz yoksa kimler giyer bu özel kıyafeti?
Bu özel kıyafeti biz onu kullanabız festival, Başkurt halkının görgezmesinde, Başkurt halkı torasında söylersin bu giyimlerde kullanabız.
Yani Başkurtların simgesi bu kıyafetler ve her festivalde, tanıtımlarda bunları, konserlerde bunları giyiyorsunuz.
Evet, simgesi bu kıyafeti. Festival, konsert, evet. Çok seviyoruz, giyiyoruz.
Her kadının dolabında bundan var mıdır?
Var, her kadının sandığında bu giyim var.
Çeyiz. Yani gelin olurken de bunlar olur mutlaka.
Evet, onlar mına hazirgi zamanda, şimdi modern zamanında düğünde gelindi bu kıyafette uzatıyorlar. Bu büyük çok gençler için bu çok büyük iyi iş.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederim.
Bizden de Başkurtlara selam olsun diyoruz.
Evet, selam.
Sevgili izleyenlerimiz, sizlere Kültür Köprüsü olmaya devam ederken yine Kültür Köprüsü'nde önemli bir yere sahip olan Sipsi'yi de şimdi biz misafirlerimize tanıtacağız. Evet hocam, Sipsi'nin sesini bir de misafirlerimize duyuralım mı? Ne dersiniz?
Dinletelim, dinletelim. Kardeş memleketten gelmişler. Bize kuray denilen kendi üflemeli enstrümanlarından bahsettiler, dinlettiler. Biz de onlara böyle yörüğün hüznünü, sevincini paylaşan enstrümanı dinletelim.
Hadi dinletelim hocam.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, beğendik, çok beğendik.
Evet, çok beğendik.
Sipsi yörüğün sesidir.
Aa, çok güzel, çok güzel, çok beğendik.
Bizim
Hem küçük hem sesli.
Evet, evet.
<laughs> evet.
Sevgili izleyenler, Sipsi'nin sesinin ardından Başkurtların sesi de farklı bir ezgiyle gelecek bize. Evet, bu Müzik aletimizin adı nedir?
Bu kumız.
Kumız neden yapılıyor, nasıl yapılıyor?
Bu bakırdan yapılmış, gümüşten de yapılıyor. Benimki bakır.
Sizinki de yöresel bir çalgı.
Yöresel, evet.
Herkes çalabiliyor mu bunu?
Herkes çalabilmez. <laughs>
O zaman sizden bir dinleyelim. Sesi, ezgisi nasıl? Buyurun.
Elbette.
Üstadım, siz nasıl buldunuz?
40 sene çalışsam çalamam belki de. <laughs>
Evet, Başkurt bayrağının önündeyiz. Bunun simgesel özelliğini merak ettim. Bize bayrağınızla ilgili bilgi verir misiniz?
Bu Başkurt bayrağı üç renkli. Mesela bu mavi, çünkü bizim gökyüzümüz hep mavi olsun, savaşlar olmasın ve barış, evet, olsun.
Mavi, gökyüzü ve barış.
Beyaz, ak diyoruz Başkurtlar. Beyaz renki o Müslüman. Biz Müslümanız. O yüzden beyaz renki evet.
Müslümanlığı temsil ediyor.
Ve yeşil. Biz doğa, tabiat çocuklarıyız. O yüzden bizim tabiatımız, yerimiz hep yeşillikle olsun için yeşil renk koymuşlar.
Evet. Bu ortadaki sembol nedir?
Ortadaki sembol bizim kuray çiçeği.
Kuray.
Kuray çiçeği, evet. Kuray çiçeğiyle müzikal kuralda yapıyorlar ve onun yedi, bu bizim yedi Başkurt kabilesi.
Sayalım mı?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İsimleri ne?
Meng, Tamyan, Katay, Ey, Tabın, Usergen, Yurmatı.
Evet, hepsi ayrı 7 kabile isim geliyor.
Evet.
7 kabilenin birleşmesiyle Başkurtlar oluşuyor.
7 Başkurt halk oluşuyor.
Başkurt halkı oluşuyor.
Evet, Başkurt halkı uyuşmuş 7 kabileden. Biz onların nesilleriyiz.
Evet, bir de Başkurt balı çok özel dediniz. Bu özelin özelliğini bize de anlatır mısınız?
Evet, Başkurt balı dünyanın en kaliteli ve en faydalı balıdır. Mesela şimdi elimde ıhlamur balı. O o kadar faydalı ki bir kaşıktan sen hemen terlersin ve iyileşeceksin. Başkurt balı o yüzden pahalıdır ama o kadar kalitesi yüksek ki yani herkes tercih ediyor onu Rusya'da.
Peki ıhlamur balının yanında farklı bal çeşitleri de var mı?
Evet, tabii ki bizim çiçek balımız var. Kara buğday balımız çok meşhurdur. O yüzden biz farklı farklı ballar yapıyoruz.
Fazla tüketildiğinde zarar var mıdır?
Tabii her yemeğin gibi fazla tüketirsen alerji olabilir, evet.
Ama şekeri yok.
Ama tabii bu her yani bütün balımız doğal ve hiçbir şey böyle eklemiyoruz ona tabii.
Şekeri yok.
Şekersiz doğal bal.
Siz tabii %100.
Tatabilirsiniz.
Teşekkür.
Tadına da bakabilirsiniz.
Evet, tadına.